Bu tariften sonra evde kalıp gibi çok lezzetli yoğurt yapamayan kalmayacak. Yapımı da çok basit. Kalıp gibi çok lezzetli bir yoğurt yiyeceksiniz. Hadi başlayalım. 3 litre çiğ sütümü ya da günlük sütümü derin bir tencereye alıyorum. Orta ateşte sütümüzü kaynatıyoruz. Sütümüz fokur fokur kaynadı. Ocağımızın altını kısıyoruz. Alttan böyle havalandırarak bir 10 dakikada kısık ateşte kaynatıyoruz. Yoğurdu mayalama zamanına geldik. 3 yemek kaşığı yoğurdun içerisine yarım çay kaşığı tuz atıyorum. Tuz ekşimeyi önlüyor. Bir de şeker ilave ediyorum. Şeker de mayayı aktive ediyor. Daha çabuk mayalanmasını sağlıyor. Ilık sütten de içine biraz ilave edeceğim. İyice çırpıyorum. Parmağınızı sütün içerisine koyup 8'e kadar sayarsanız 8'den sonra yakmaya başladığı zaman mayalama zamanı gelmiş demektir. Mayamızı da ilave ediyoruz. İyice çırpıyorum. Porselen çorbalığımı alıyorum. Fırınımı 100 derecede 10 dakika ısıttım. Şu anda kapattım. Kapalı fırına ağzı açık bir şekilde yoğurdumu koyacağım. 8 saat mayalanmasını bekleyeceğim. Buzdolabında da 6 saat ağzı açık bir şekilde dinlendirdik. Kıvamını da gösteriyorum. Hey maşallah. Daha ne olsun arkadaşlar. Ailemize katılın, yeni tarifleri kaçırmayın.